Günaydın. Bugün hepimiz çok mutlu, çok heyecanlı, çok gururluyuz. Çünkü Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Merkez ve yüz on dokuz Şubesi yine kıymetli şubelerimizden Ç Y D D Afyon Şubesi'nin misafiri olarak Afyon ilindeyiz. Afyon bizim için çok önemli bir değer. Neden? Bundan yüz yıl önce Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, mücadele arkadaşları büyük zaferi burada kazandılar. Öncesinde burada hazırlandılar ve bize bugünleri armağan ettiler. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, deha, stratejist, önder, lider, ülkemiz için çok büyük bir şans. Onun liderliğinde Türk ordusu Kurtuluş Savaşı mücadelesinde Afyon'da Şuhut'tan Kocatepe'ye büyük taarruz için yaptıkları yürüyüşün sonunda ülkemize büyük zaferi kazandırdılar. Bizler o zafer sonrasında devam eden özgürlükler, dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu ve sıra sıra gelen güzelliklerle yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimize kavuştuk. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını da gelecek yıl kutlayacağız. iki bin on dokuzdan bu yana önce Samsun'da, sonra Sivas'ta, daha sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirminin yüzüncü yılı Ankara'da, şimdi de dün Akşehir'de, bugün Afyon'da yüzüncü yılları kutlamanın onuru ve gururunu yaşıyoruz. Sevgili Serap Öztürk, Ç Y D D Ankara Afyon Şubesi Başkanımız, onun ve arkadaşlarının ev sahipliğine yaptıkları emeğe de teşekkür ediyoruz. Afyon'da olmaktan çok ama çok mutluyuz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsında bütün kahramanlarımıza minnettarız, saygıyla anıyoruz.
Afyonkarahisar için önemli bir nokta olan Anıt Park'taki bu anıttan da bahsedelim. Anıt bakın çıplak haliyle Türk milletinin yokluk, yoksulluk içerisinde düşmanı emperyalizmi mağlup ettiğini, Yunan askerlerini, Yunan ordusunu yendiğini ifade eder. Altta yatan kişi düşman ordusu, düşman askeri, Yunan askeri. Tabii Afyon'un serp, sarp kayalıklarına can havliyle sarılmış.
Ve Türk askeri de üstte adeta vatanın haremi ismetine girmiş olan bu yabancı müstevliyi, işgalciyi bu topraklarda boğmuş. Büyük Zafer'in hatırasına yine böyle bir anıt dikilmiş. Önemli bir sembol, pek çok yerde kullanılan ve yine zaferi de en güzel anlatan anıtlardan birisi diyelim. Ve yine bugün gezeceğimiz noktalarda da gerek şu Atatürk evinde, Kocatepe'de, Yüzbaşı Agah Şehitliği'nde de merak ettiğiniz bir husus olursa da yine anlattıklarımızın dışında sorabilirsiniz.